Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda İş Bankası banka kartı nasıl alınır? İş Bankası kart başvurusu nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Maksimum banka kartına sahip olmak için internet şubesi veya mobil şubeden hesap açtıktan sonra kart başvurularım yazan yerden banka kartı başvurusu yapabilirsiniz. Öncelikle İşcep mobil uygulamasında en altta üç çizgi yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra aşağı doğru indiğimizde başvurular, kartlar yazan yere tıkladık. Kredi kartı, bankamatik kartı. Biz bankamatik kartına başvuracağız. Tıklıyoruz. Bankamatik kartı ile hesabınıza ulaşabilir, nakit çekebilir ve her türlü bireysel bankacılık işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Alışverişinizde nakit yerine bankamatik kartı kullanarak maxi puan kazanabilir, kampanyalara katılarak size özel avantajlardan yararlanabilirsiniz. Devam diyoruz. Bankamatik kartı olmayan hesaplarınız listelenmiştir. Şimdi kartımızın bağlı olacağı hesabı seçeceğiz. İki tane vadesiz hesabımız var. Seçiniz yazan yere tıklıyoruz. Bankamatik kartının bağlı olacağı vadesiz hesabı seçtikten sonra kartımızın teslim edileceği adres seçiyoruz. Eğer adres bilgileriniz güncel değilse profil adres bilgileri kısmından güncelleyebilirsiniz. Kartımızın ev adresine gelmesini tercih ettik. Tik atıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Şimdi internet alışveriş kullanımı. Kartınız gelirken yurt içi alışveriş kullanımı açık olsun mu? Yurt, yurt dışı alışveriş kullanımı açık olsun mu? Bunları tik atıp atmamak sizin tercihinize bağlı. Biz açılmasını istiyoruz. Daha sonra banka kartı sözleşme öncesi bilgi talep formunu okudum, onaylıyorum. Banka kartı sözleşmesini okudum, onaylıyorum. İki kutucuğa da tik atıyoruz. Devam diyoruz. Son kez kartımızın başvuru bilgilerine bakıyoruz ve onayla. Kartınız ev adresinize gönderilecektir. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.